Hayat bazen beklenmedik yönlere sapabilir ve bir anda kendinizi hayal bile edemeyeceğiniz bir durumun içinde bulabilirsiniz. Benim hikayem tam olarak böyle başladı. Kayınpederim hastaneye kaldırıldığında, eşim iş seyahatindeydi ve ben sorumluluğu almak zorunda kaldım. Kayınpederimle aramız çok derin bir bağ içermiyordu. Ancak ailemize olan saygım nedeniyle ona yardımcı olmaktan başka bir çarem yoktu. Ancak bu kararın beni böylesine karmaşık ve unutulmaz bir hikayenin parçası haline getireceğini asla tahmin edemezdim. Hastane koridorları soğuk, kliniğin havası ise yoğun bir sterilizasyon kokusuyla doluydu. Kayınpederim bir ameliyat sonrası yoğun bakımda yatıyordu ve ben de onun yanında sabırlı bir bekleyiş içindeydim. Bu sırada aynı katta bir kadınla tanıştım. İsmi Zeynep'ti, şefkat dolu güzel bir yüzü ve hayata dair derin bakışları vardı. Onunla ilk karşılaşmanız basit bir tesadüf gibiydi. Ancak bu tesadüfün hayatımda ne kadar büyük bir yer kaplayacağını henüz bilmiyordum. Zeynep, annesi için hastanedeydi. Onunla sohbet etmeye başladığımda, hayatta çok benzer zorluklarla karşılaştığımızı fark ettim. Hayatın karmaşık yolları, bizi ortak bir nokta etrafında birleştirdi. Aileye duyulan sorumluluk ve sadakat. Ancak Zeynep'in güzel sözleri ve sakin sesi, içimde beklenmedik bir şey uyandırdı. İlk defa, yabancı bir kadına böylesine büyülendiğimi hissettim. Kayınpederimle ilgilenmek, benim için sınırlarımı zorlayan bir sorumluluktu. Ancak Zeynep'in varlığı, bu zorlu günlerde bana bir umut ışığı oldu. Onunla yaptığımız sohbetler, günümün en büyük tesellisi haline geldi. Birbirimize hikayeler anlattık, hayallerimizi paylaştık ve hayatın zorluklarını birlikte aşıyormuş gibi hissettik. Bu duygusal bağ, beni hem korkutuyor hem de derinden etkiliyordu. Ancak her hikayede olduğu gibi, bu hikayede de bir çatışma başlangıcında saklıydı. Zeynep'le olan bağımız güçlendikçe, bir yandan da vicdanımın sesini duymaya başladım. Eşime ve aileme olan bağlılığım, hissettiklerimin yanında çok daha ağır bir sınavdı. Bu hikaye sadece bir tesadüfen doğan bir bağın hikayesi değil, aynı zamanda sadakat ve vicdan üzerine bir sorgulamayı da içeriyordu. Zeynep ile hastane koridorlarında geçen bu tesadüfi karşılaşma, beklenmedik bir şekilde düzenli bir ritüele dönüşmüştü. Kayınpederimin tedavisi sürerken, her sabah ve akşam Zeynep ile kısa sohbetler etmeye başlamıştım. Bu sohbetler, hastane ortamının bunaltıcı atmosferini unutturan ve hayata dair farklı bir perspektif sunan anlar haline gelmişti. Ancak her yeni gün, bu bağın derinleşmesine yol açıyordu ve içimdeki çatışma daha da büyüyordu.
Bir sabah, Zeynep elinde bir kitapla geldi. Bu, onun favori romanıydı ve benimle paylaşmak istemişti. Kitabı alırken, parmaklarımızın kısa bir anlığına dokunması bütün vücudumda bir elektrik akımı yaratmış gibiydi. Bu kadar basit bir temasın bu kadar derin bir etki bırakabileceğini asla düşünmemiştim. O an, aramızdaki bağın sadece zihinsel değil, aynı zamanda fiziksel bir çekim de içerdiğini fark ettim. Eşime olan sadakatimle bu yeni hissettiğim çekim arasında sıkışmıştım. Bir yanda Zeynep'le yaşadığım bu derin bağın güzelliği varken, diğer yanda aileme olan sorumluluklarım ve eşimle paylaştığım yıllar vardı. Bu iki duygunun çarpışması, beni her gece uykusuz bırakıyordu. Zeynep ile olan her anım, bir yandan mutluluk verici, bir yandan da derin bir vicdan azabı getiriyordu. Bir gün, Zeynep'in annesi taburcu oldu. Bu, onun hastaneden ayrılacağı ve belki de bir daha göremeyeceğim anlamına geliyordu. Vedalaşma anı geldiğinde, içimdeki hisleri kontrol etmekte zorlanıyordum. Zeynep bana, hayat bazen bize ikinci şanslar sunar. Umarım, bizim için de bir şans vardır, dedi. Bu sözler, hem umut verici hem de bir o kadar kalp kırıcıydı. Onunla olan bağımızı kesmek zorundaydım. Ancak bu sözler her şeyi daha zor hale getirdi. Zeynep gittikten sonra hastane koridorlarında onun yokluğu hissedilir hale geldi. Onun varlığı, bu zor dönemde bana dayanma gücü vermişti. Ancak artık, sadece kendi vicdanım ve duygularımla baş başa kalmıştım. Bu hikayenin bundan sonraki adımları, tamamen benim alacağım kararlara bağlıydı. Ancak şöyle bir gerçek vardı, Zeynep, hayatımda unutulmaz bir iz bırakmıştı. Zeynep'in gidişiyle birlikte içimde doğan boşluğu fark etmem uzun sürmedi. Hastane koridorlarında geçirdiğim her dakika, onu ne kadar özlediğimi daha da gün yüzünü çıkarıyordu. Ancak hayata dair olan sorumluluklarım beni hızla gerçeklere döndürdü. Kayınpederim iyileşme sürecinde ilerleme kaydederken, ailemle geçirdiğim zamanın artması, bir nevi duygusal kaçışımı engelliyordu. Bir gün telefonuma gelen beklenmedik bir mesaj, beni adeta yerimden sarstı. Zeynep'ten gelen bir mesajdı bu. "Nasılsın?" diye soruyordu. Bu kadar basit bir soru, ama arkasında binlerce anlam barındıran bir ifadesi vardı. Ona cevap vermek için uzun süre düşünmeme gerek kalmadı. Onu tekrar görmek istediğimi, onunla paylaşacak daha çok şeyim olduğunu hissediyordum.
Bir hafta sonra, bir kafede buluşmak üzere sözleştik. Bu buluşma, benim için sadece bir kahve molasından çok daha fazlasıydı. Zeynep'i tekrar görmek, onun güzelliğini ve içtenliğini yeniden deneyimlemek beni inanılmaz derecede heyecanlandırdı. Ancak buluşma anı geldiğinde, vicdanım bir kez daha devreye girdi. Bu bir ihanet miydi, yoksa sadece paylaşılan bir dostluğun devamı mıydı? Zeynep'le saatlerce konuştuk. Hayallerimizi, korkularımızı ve hayatın bizi nasıl öğretilerle donattığını paylaştık. Ancak sohbetin sonunda, aramızdaki bu bağın sadece bir dostluk olmadığını, bundan çok daha fazlası olduğunu ikimiz de fark ettik. Bu, karşı koyulması zor bir gerçekti ve o andan itibaren hayatımızı daha da karmaşık bir hale getirecek bir dönüm noktasına ulaşmıştık. Ancak bu yeni bağı kabullenmek, benim için hiç de kolay olmadı. Zeynep'le olan ilişkimin derinleşmesi, eşime ve aileme olan sorumluluklarımı sorgulamama neden oldu. Vicdanımın sesi, attığım her adımda daha da yüksek çıkıyordu. Ama Zeynep'i görmeyi bırakmak, içinde hissettiğim bu derin bağı koparmak neredeyse imkansızdı. Bu hikaye burada sona ermek zorunda değil. Zeynep'le ilişkimizin bu yeni evresi, bizi hangi sınavlarla karşılaştıracak, hastane günlerim sona yaklaşıyordu. Kayınpederim iyileşiyor ve yavaş yavaş evine dönmeye hazırlanıyordu. Ancak Zeynep ile olan bağım beni derin bir düşünceye sürüklüyordu. Onunla geçirdiğim her anı, her konuşmayı zihnimde tekrar tekrar canlandırıyordum. Onun gülüşü, sesi ve bana anlattığı hikayeler ruhuma dokunmuştu. Ama bu hikayenin devamı olamayacağını biliyordum. Bir gün Zeynep'ten bir telefon aldım. Annesi taburcu olmuştu, ancak Zeynep bir bahaneyle beni görmek istemişti. Buluşmak için bir kafede anlaştık. Onu tekrar görmek, içimdeki karmaşayı daha da büyütüyordu. Kafede otururken, aramızdaki sessizlik bile derin bir anlam taşıyordu. Gözlerimiz konuşuyor, kelimelere gerek kalmıyordu. Ancak her bakışta, bu bağın imkansızlığını daha derinden hissediyordum. Zeynep bana hayatındaki zorlukları ve ailesine olan bağlılığını anlattı. Onun dürüstlüğü ve hayata karşı duruşu beni daha da etkiliyordu. Ancak bu duygusal yakınlık, benim için vicdanen bir yük haline gelmişti. Eşime olan bağlılığım ve Zeynep'e karşı hissettiklerim arasında sıkışıp kalmıştım. Bu ikilem, ruhumu kemiren bir çatışmaya dönüşmüştü. Vedalaşma vakti geldiğinde, Zeynep bana derin bir bakış attı ve bazen hayat, olması gerekeni değil, hissettirdiğini seçmeni ister, dedi. Bu sözler beni derinden sarstı. Hayatım boyunca unutamayacağım bir cümleydi bu. Ama yine de, aramızdaki bağın sınırlarını aşmaması gerektiğini biliyordum.
Onunla vedalaşıp kafeden ayrıldım ama içimde derin bir boşluk hissettim. Bu hikaye sadece bir tesadüf müydü, yoksa hayatın bana vermek istediği bir ders miydi? Zeynep ile yaşadıklarım, beni hem derinden etkiledi hem de hayata dair bakış açımı değiştirdi. Ancak hayat devam ediyordu ve ben bu deneyimi bir hatıra olarak kalbime gömmek zorundaydım. Zeynep ile yaşadığım bu olay, hayatımda derin izler bırakan bir dönüm noktasıydı. Kayınpederimin sağlığına kavuşmasıyla birlikte hastanede geçirdiğimiz zaman sona ermişti. Ancak Zeynep ile aramızdaki o derin bağ, aklımdan bir türlü silinmiyordu. Bu hisler, bana hem hayatı hem de kendimi sorgulatan bir karmaşa yaratmıştı. Hayatımda hiç bu kadar çelişkili duygular yaşamamıştım. Evime döndüğümde eşimle olan ilişkimi yeniden değerlendirmeye başladım. Ona karşı duyduğum sevgi ve sadakat, Zeynep'e karşı hissettiklerimle çatışıyordu. Bu durum, içimde bir vicdan muhasebesi yapmama neden oldu. Eşim, bana her zaman destek olmuştu ve bu ilişkiye zarar vermek istemiyordum. Ancak, Zeynep ile olan etkileşimim, bana hayatın ne kadar karmaşık ve öngörülemez olduğunu gösterdi. Bir gün, Zeynep'ten bir mektup aldım. Mektupta benimle tanışmanın onun için ne kadar özel bir deneyim olduğunu yazmıştı. Ancak, aynı zamanda bu bağın sınırlarını da kabul etmemiz gerektiğini belirtti. Zeynep'in bu olgun ve anlayışlı tavrı, ona olan saygımı daha da artırdı. Mektubu okurken, gözlerim dolmuştu. Onun bu kadar güçlü ve aynı zamanda nazik olması, beni derinden etkilemişti. Zeynep ile iletişimimizi tamamen kesmeye karar verdim. Bu karar, benim için oldukça zordu ama doğru olan buydu. Eşime ve aileme olan bağlılığım, hayatımın merkezindeydi. Zeynep ile yaşadıklarımı bir hatıra olarak saklamaya karar verdim. Bu deneyim, bana hayatın ne kadar kısa ve değerli olduğunu bir kez daha hatırlattı. Sonunda hayatıma kaldığım yerden devam etmeye çalıştım. Zeynep ile yaşadıklarım, bana insan ilişkilerinin ne kadar karmaşık ve derin olabileceğini gösterdi. Ancak, bu hikaye aynı zamanda bana hayatta her zaman doğru seçimler yapmanın önemini de öğretti. Her ne kadar bu deneyim beni derinden etkilemiş olsa da, aileme olan sevgim ve bağlılığım, bu zorlu süreçte yolumu bulmamı sağladı. Eğer bu hikayeyi beğendiyseniz, kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. Bu hikayeyi beğendiyseniz, kanala abone olun ve beğen tuşuna basın.